Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yanıt Yayınları'nın hazırlamış olduğu 4 numaralı Türkiye Geneli denemesiyle karşıdayım arkadaşlar. Bakalım bu denemede neler sorulmuş. Evet arkadaşlar, 6. sorumuza denemeye başlıyoruz. Ne diyor 6'da? Aşağıdaki şekilde X, Y ve Z merkezlerinin coğrafi konumları gösterilmiştir. X 175 doğu, Y 180. Bunun adı ne? Tarih değiştirme çizgisi. Şöyle yazalım, değiştirme çizgisi. Z neredeymiş? 175 batıdaymış. Tamam. Bu arada 0, burası ekvator arkadaşlar. Şu bölge, yani Y merkezi aynı zamanda ekvatorda yer alıyor. Hem de tarih değiştirme çizgisi üzerinde yer alıyor. Z merkezi de bakınız rakamlar arkadaşlar yukarı yönde gittiği için bu kuzeydir. Tamam mı? Yani kuzey yarım kürede olduğunu ifade edelim öncelikle. Şöyle diyeyim, K, Y, K. Tamam. Bu merkezlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Y merkezi yıl boyunca gün ışığına dik açıyla düşer. Y merkezi nerede? Ekvatorda olduğu için yıl içinde arkadaşlar ne alır? Güneş ışınları dik açıyla gelir. Yani yıl boyunca dediğimiz yani sürekli değil de hani 21 Mart 23 yani şeye yakın düşer diyeyim. Dike yakın. Y merkezi hem tarih değiştirme çizgisi hem de ekvator üzerinde yer alır. Evet doğru. Bakınız. X merkezinde tarih. Doğu. Şimdi mesela örnek vereyim. X merkezinde burada artı bir gün ileridir arkadaşlar. İleri. Yani burada atıyorum mesela 23 Eylül iken burada 22 Eylül'dür. Tamam. X merkezinde tarih Z merkezinden bir gün ileridir. Evet doğru. Y merkezinin ne diyor burada? Çizgisel dönüş hızı. Evet, bu bitkiler kuraklığa dayanıklı değil midir? Kuraklığa dayanıklıdır. Aynen. Çünkü kuraklık ne demekti? Unutmayın, yağış azlığı demekti. Karasal iklimin görüldüğü alanlarda paralellik gösterir. Evet doğru. Düşük sıcaklığa ve yağışa uyum sağlamışlardır. Doğru. Kireçli ve tuzlu topraklarda yetişmez. Şimdi arkadaşlar bir yer kuraksa, yağış azsa toprakta kireç ve tuz miktarı nedir? Fazladır. Ve bu ortamlarda bu topraklar yetişir. Yetişir diyeceksin. Yetişmez ifadesi yanlıştır. Soğuk rüzgarlardan olumsuz etkilenmezler. Etkilenmezler. Evet. Burada doğru cevap ne olacak? D seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim 8. sorumuza. 8. Şöyle yaklaşalım 8'e. Ne diyorlar 8'de? Akarsu yataklarındaki betonlaşma sonucu zaman zaman sel olayları yaşanmaktadır. Bu durum İstanbul gibi nüfusu fazla olan yerleşim merkezlerine zaman zaman felaketlere neden olmaktadır. Taşkın yataklarının yerleşim yeri olarak kullanılması ve akarsuyun belirli kanallarla sınırlandırılması doğal felaketlere neden olmaktadır.
Aşağıdakilerden hangisi bu tür akarsulara karşı alınabilecek tedbirlerden birisi olamaz demiş arkadaşlar. Akarsu yatağının kenarına setler yapılması. Evet, bu alınabilecek tedbirler içerisinde yer alır. Doğru. Akarsu vadisinin uygun kısımlarına barajlar kurulması. Dikkat edin, uygun kısımlarına barajlar kurulması olabilir. Akarsu yataklarının çeşitli malzemelerle doldurulması. Şimdi arkadaşlar sen şimdi bunu doldurursan ne yaparsın? Daha fazla taşkını arttırırsınız arkadaşlar. Yani burada artırıcı bir durum yaparsınız. Bu tedbir olmaktan çıkar. Bu olmaz. Bu dursun. Yerleşim bölgeden akarsu vadiden uzak yerlere kurulması. Evet, doğru. Akarsu havzasındaki endüstri kuruluşlarının başka yerlere taşınması. Şimdi bu bölgede yer alan endüstri kuruluşlarıyla beraber hani arkadaşlar sanayidir, insan faaliyetleri de burada artacağı için bu bölgelerde taşımanız, tedbir almanız açısından önemlidir. Burada akarsu yataklarını çeşitli malzemelerle doldurmak kesinlikle bir tedbir değildir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Gelelim 9. soruya geçelim. Evet, 9. soruda arkadaşlar bize bir yerleşim haritası vermişler, iki tane. Şimdi aşağıdaki şekillerde iki ayrı yerleşim bölgesi gösterilmiştir. Birinci yerleşim, ikinci yerleşim. Şimdi bu yerleşim bölgesi, ikinci yerleşim topluyken bu yerleşim bölgesi nedir? Dağınıktır. Şimdi toplu yerleşmelerde şöyle diyeyim, yazalım. Su kaynakları azken bu yerleşmede arkadaşlar su kaynakları nasıl? Fazla. Artı bu bölgeler engebe fazla diyeceksin. Bu alanlarda ise düzlük alanlar. Tamam, engebe düz artı su kaynağı. Dağınık yerleşmelerde fazla, toplu yerleşmelerde su kaynakları az. Tamam. Bu yerleşmelerin merkezleri ilgili aşağıdaki yerlerin hangisi doğrudur? Şimdi şurada bölge sınırı vermiş. Karayolu, yerleşim alanları. Tamam. Birinci yerleşim bölgesinde toplu. İkinci yerleşim bölgesinde dağınık yerleşme görülür. Yanlış. Biz ne dedik? Birinci bölgede dağınık, ikide toplu. İkinci yerleşim bölgesinde yerleşim alanları patika yollarla birbirine bağlanır. Şöyle patika yol var mı arkadaşlar burada? Bak patika yol dediği bu. Yok. O zaman yanlış. İkinci yerleşim bölgesinde karayolu kuzeybatı güneydoğu yönünde uzanır. Karayolu kuzeybatı güneydoğu. Şimdi mesela nasıl uzanıyor? Şurası ne? Kuzeydoğu, güneybatı. <clears throat> Bize ne diyor burada? Kuzeybatı güneydoğu. Yani şöyle uzanıyor diyor arkadaşlar. Yani kuzeybatı burasıdır. Burası nedir? Güneydoğudur. O zaman bu nedir? Yanlış. Yerleşim bölgelerinin aritmatik nüfus yoğunlukları aynıdır. Şimdi arkadaşlar yerleşim bölgelerinin şöyle diyelim, aritmatik nüfus yoğunluğunun aynı olmasını bu şey içerisinden bilemezsiniz. Çünkü burada kaç tane ne kadar insan yaşayıp yaşamadığını bilemiyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bu da yanlıştır. Birinci yerleşim bölgesindeki yerleşim alanlarının çoğu karayolunun güneyinde bulunmaktadır. Karayolu burası arkadaşlar, karayolunun çoğu neredeymiş? Güneyinde yer alıyormuş. Ha, bu doğru. Evet. Yani bu doğru arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız nedir? E seçeneğidir.
Bilmiyorum, ilginç bir soru arkadaşlar. Gelelim 10. soruya. Şöyle yaklaşalım biraz. 10. Ne diyor onda? Doğal özelliklere göre oluşturulan bölgelerin sınırları beşeri özelliklere göre oluşturulanlara göre daha uzun sürelidir. Buna göre aşağıdaki bölge türlerinden hangisinin sınırı diğerlerine göre daha kısa sürede daha kolay değişir? Yani bize ne istiyor? Bizden beşeri bölge bulmamızı istiyor arkadaşlar. Beşeri bölge. Şimdi dağlık bölge nedir? Doğaldır. Madencilik ve sanayi bölgesi bulduk. Beşeri. Aktif volkan bölgesi doğaldır. Maki bitki örtüsü bölgesi doğaldır. Sıcak ve kurak iklim bölgesi doğaldır. Burada beşeri istediği için bizden doğru cevap. Yani kısa sürede maden bölgesi ve sanayi bölgesi ne olabilir? Değişebilir arkadaşlar. Yani maden bitebilir ya da bir maden bulabilirsiniz. Yani sanayi faaliyetleri artabilir, değişebilir ya da oradan sanayi kaldırılabilir örnek. Tamam. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.